İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği Anadolu Bölge Başkanı ve Kartal Orhantepe Mahalle Muhtarı Elazığlı Zeki Dağ'ın Semih Dağ, Emel Eşkiler'le hayatını birleştirdi ve dünya evine girdi. Genç çiftin İstanbul'da yapılan düğününe siyaset dünyasından yoğun katılım oldu.
İstanbul Muhtarlar Dayanışma Derneği Anadolu Bölge Başkanı, aynı zamanda Kartal Orhantepe Mahalle Muhtarı olan Elazığlı hemşehrimiz Zeki Dağ'ın Semih Dağ, yaşamını Emel Eşkiler ile birleştirdi. Genç çift için İstanbul'da düzenlenen düğün törenine İçişleri Eski Bakanı ve Elazığlı siyasetçi Mehmet Ağar, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, C H P İstanbul Milletvekili Elazığlı Ali Özcan, AK Parti İstanbul Milletvekili Osman Boyraz, Kartal Kaymakamı Elazığlı Cemal Aksak, Elfet Başkanı Faik İçmeli, Üsküdar Kaymakamı Elazığlı Mustafa Güler, İstanbul'da yaşayan Elazığlılar ve davetliler katıldı. Emel ve Semih Dağ çifti salona çayda çıra eşliğinde girdi. Düğünde Kartal Belediye Başkanı Altınok Öz genç çiftin nikahını kıyarken, şahitlerden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş, aile cüzdanını yeni evli çifte verdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bir tavsiyesi var. O tavsiyesini hatırlatmak istiyorum. İnşallah ülkemizde güzel nesillere çok ihtiyaç var. Bu anlamda da bu kardeşlerimiz toplumumuza, ülkemize yararlı nesiller meydana getirmesini Rabbimden bir kez daha niyaz ediyor. Bu evlilik akdinin, nikah akdinin her iki aileye ve gençlerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bir yastıkta kocasınlar. Birbirinize saygı duyarak sahip çıkın. Mutluluklar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Televizyonumuz olarak genç çifte ömür boyu mutluluklar diliyoruz.